Bu küçük bir köyde büyük hayallerin peşinden koşan bir çocuğun hikayesi. Dünya markası olmaya uzanan zorlu bir yolculuğun, tüm dünyaya yayılan büyük bir başarının hikayesi. İşte bu, daima dürüst bir satıcı olmaya, sözünde durmaya ve müşterisinin güvenini asla yitirmemeye çalışan Sadık Özgür'ün hikayesi. Söz verdiniz.
Ne olursa olsun, zarar olsun, kar olsun. Efendime söyleyeyim, dürüstlüğü ön plana alacaksınız. Bir. İkincisi, ürettiğiniz malı kaliteli üreteceksiniz. Kaliteli üreteceksiniz. Kesinlikle, kesinlikle şunu da verelim de gitsin demeyeceksiniz.
O hep sözünde durdu ve ilkelerinden hiç vazgeçmedi. Dünyadaki en ileri teknolojiyle üretim gerçekleştirmek, öz sermaye kullanarak yatırımlar yapmak. Biz de ona söz verdik. Teknolojiyi takip ederek tek bir noktayı bile atlamadan her zaman yenilikçi olmaya söz verdik. 7'den 70'e herkese kale değerlerini duyurmaya söz verdik. Çalışan menfaatini her şeyden üstün tutmaya, emeğin karşılığını eksiksiz vermeye, kaleyi bir dünya markası yapmak için durmaksızın çalışmaya, müşterilerimizle uzun yıllar kol kola olmaya, nerede bir fırsat varsa bunu görmeye, koşmaya ve yakalamaya, hızlı olmaya, verilen söze uymaya, her zorlu koşula hazır olmaya, mükemmeli yakalamaya, tek bir vidanın bile ziyan olmamasına dikkat etmeye, her bir ürünü milli servet olarak görmeye söz verdik. Kilit güven demektir. Biz güvenin gereklerini yerine getirmeye söz verdik. Kale Kilit olarak kurucumuz Sadık Özgür'e verdiğimiz sözümüzü tutuyoruz. Bize bıraktığı tüm değerlerle var olmaya, üretmeye ve güven duygusunu büyütmeye devam ediyoruz.
Her yapılan mal düzgün çıkmaz. Kontrollerde şak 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 yapmadan kutuya koymayacaksınız.